Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişimize hoş geldiniz. Bu akşam çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleşiyor. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Ekranlarımızda görmüş olduğunuz gibi 60 adet topumuz şeffaf tüpümüzde yerini aldı. Toplarımız çekilişimizin öncesinde heyetimiz tarafından tartılıp kontrol ediliyor. Ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam Süper Loto çekilişinde bizlere eşlik edecek heyetimizi şimdi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın. Sayın Aydın hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişi başlatabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Süper Loto çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak isterim. 60 adet top içerisinden makinemiz sizler için 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Sizler bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz bu akşamın büyük ikramiye bedeli olan 1.242.248 TL'yi de kazanma şansına sahip olacaksınız. Ayrıca sizler 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Sevgili izleyenlerimiz, şimdi stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. 21.32'yi gösteriyor ve şans merkezimizdeyiz. Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplarımız makinemizin içerisine girdi. El değmeden şeffaf bir şekilde çekilişimiz birazdan başlayacak. Milli Piyango TV YouTube sayfasından da şu anda canlı yayınlanıyor çekilişimiz. Ve makinemiz 60 adet top içerisinden 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk numaramız geliyor.
7 numara ilk şanslı numaramız, ikinci numaramızı bekliyoruz. Şu anda Milli Piyango TV YouTube sayfasında ve millipiyangoonline.com sayfasında da canlı yayındayız. Tüm çekilişlerimiz de buradan canlı yayınlanıyor ve sonuçları da bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. İkinci şanslı numaramız geliyor. 10 numara ikinci şanslı numaramız. Dilerseniz şans oyunları uygulamasını indirerek de dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları da sayfadan kontrol edebilirsiniz. Saatler 21.33, şans merkezimizdeyiz. Heyecanla Süper Loto çekilişimizin makinemiz tarafından belirlenen 3. şanslı numarasını bekliyoruz. 19 numara 3. şanslı numaramız. Evet, şansınızı daha fazla artırmak isterseniz çoklu çekiliş seçeneğini de işaretleyebilir ve böylece şansınızı da artırabilirsiniz. Evet, heyecanla 4. numaramızı bekliyoruz şu anda. Saatler 21.34. 4 numara 4. şanslı numaramız. 6 şanslı numaramızı doğru tahmin ettiğinizde 1.242.248 TL'yi de kazanma şansına sahip olacaksınız. 1.240.248 TL'yi de kazanma şansına sahip olacaksınız. 47 numara 5. şanslı numaramız. Ve son şanslı numaramızı bekliyoruz. Saatler 21.35. 55 numarada son şanslı numaramız makinemiz tarafından belirlendi. Ekranlarımızda sizler de görüyorsunuz. 4, 7, 10, 19, 47 ve 55 numara kazanan numaralarımız. Sevgili izleyenlerimiz, çekiliş heyetimize de bizlere eşlik ettikleri için bu çekilişte çok teşekkür ediyoruz. Kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Bizler Süper Loto çekilişimizle her salı, perşembe ve pazar günleri saatler 21.30'u gösterdiğinde Şans Merkezi'nde sizlerle buluşuyoruz. Yarın saat 15.30'da Milli Piyango çekilişimiz olacak. Yarın akşam saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde de 10 numara çekilişimiz gerçekleşecek. Tekrar görüşünceye dek sağlık ve başarı sizinle olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.